Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Hemen ürünlerimizi incelemeye başlayalım. İkili bambu kesme tahtası şöyle gördüğünüz gibi ürünlerin ebatları üzerinde yazıyor. Büyük olanı yirmi dörde otuz beş, küçük olanı yirmiye otuz santimetre. Kenarlarında şöyle silikonize bir yapı mevcut, kaymasını engelleyen. kırk iki doksan bu ikili bambu kesme tahtasının fiyatı. Şöyle dikiş kutusu on dokuz doksan. Şöyle büyüklüğü bu şekilde, derinliği bu şekilde. Bir de içine göz atalım. Şöyle gördüğünüz gibi içinde dikişle alakalı birçok malzeme mevcut. Makası, mezrosu, toplu iğnesi, dikiş iğneleri, dikiş yüzüğü ve iplikler içinde. Dikiş kutusu on dokuz doksan. Şöyle farklı renk ve desen çeşitleri de gördüğünüz gibi mevcut. Şöyle ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Rakle şerbetlik seti geliyor bu hafta. Çeyiz ürünleri geliyor demiştik BİM'e iki Ekim'de. Birinci videomuzda tencereleri göstermiştik. Şimdi geriye kalan, e, cam ve mutfak eşyalarını sizler için hazırladım. Şerbetlik seti, seti seksen dokuz nokta doksan T L. Şöyle altı adet bu bardaktan ve bir de böyle şerbet sürahisi seksen dokuz doksan. Şöyle serbest şerbetlik seti. Şöyle ayaklı su bardağı geliyor bu hafta. Ayaklı su bardağı altılı, ayaklı su bardağı elli dokuz doksan. Yine daha önceden de gelmişti. Desenlerini şöyle görüyorsunuz. Yaldızlı ayaklı su bardağı elli dokuz doksan. Mermer desenli kaşık, çatal, bıçak takımı şöyle gördüğünüz gibi kutu içinde geliyor. Şöyle memnun muyum kanalımızı sizlere tekrar hatırlatıyorum. Almış olduğunuz bir ürünü memnuniyetinizi veyahut da şikayetinizi kısa bir video çekerek ürünle birlikte bize gönderirseniz sizler için yayınlayacağız. Umarım destekleriniz gelir ve bu kanalımızda da insanlara yardımcı olmuş oluruz. Tekrar sizden rica ediyorum, desteklerinizi ve videolarınızı bekliyorum. Şöyle kaşık, çatal, bıçak takımını incelemeye devam edelim. Gelen kutu şöyle, e, yüz yirmi dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle sap kısmını biraz daha sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Makinede yıkanabilir. Şöyle çorba kaşığı yine bu şekilde.
Sap kısmı gayet sert. Yani çok yumuşak bir plastik değil. Şöyle parçaların hepsini birer tane örnek olarak sizlere göstermeye çalışıyorum. Güzel bir ürün, kaliteli bir ürün. Elinize aldığınızda ağırlığını ve e, kalitesini hissediyorsunuz. Bu da bıçağı. yirmi dört parça kaşık, çatal, bıçak takımı mermer desenli yüz yirmi dokuz T L. Şöyle ahşap görünümlü fırça, spatula ve doğrama soyma aletleri geliyor. Ürün başına fiyatı beş doksan beş bunların. Şöyle gördüğünüz gibi silikonize bir yapısı var. Silikon yapıda. Şöyle güzel bir rendesi var. Küçük bir rendesi. Şöyle portatif, pratik kullanabileceğiniz beş doksan beş ürün başına fiyatı bunların. Bir de şöyle soyma aparatı var. Ahşap görünümlü mutfak gereçleri beş doksan beş, küçük mutfak gereçleri. Bir de benzeri mermer desenli fırça spatula seti var. dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Bunun sapları da yine şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. Mermer desenli ve sert bir yapıda. Yani bunların yapısı şu sertliği diğer kaşık, çatal, bıçak takımıyla aynı. dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı da. Ahşap saplı servis gereçleri geliyor bu hafta on dokuz doksan ürün başına fiyatı. Şöyle görüyorsunuz. Sap kısımları ahşap. Ahşaptan sonra ucuyla ahşap arasında metal bir gövde var. Ve ucu da yanmaz silikon yapıda. Şöyle gördüğünüz gibi on dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Kevgiri, kaşığı, spagetti kaşığı. Şöyle görüyorsunuz. on dokuz doksan bu mutfak gereçlerinin fiyatları. Bambu standlı baharatlık geliyor bu hafta. Şöyle gördüğünüz gibi üç parçadan, standıyla birlikte dört parçadan oluşuyor. Stand kurulu olmadığı için göstermeyeceğim fakat büyüklüğünü az çok şey yapabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Bu bir kasesi baharatlık. Şöyle gördüğünüz gibi ahşap bambu bir kapağı mevcut. İçinde porselen bir kaşığı mevcut. Baharatlık kasesi de büyüklüğü bu şekilde ve deseni de bu şekilde. altmış dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle kapağı da yine kendisine has dizayn edilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi baharatlık bambu biberlik tuzluk peçetelik kırk dokuz doksan, bambu öğütücü yirmi dokuz doksan. Şu gördüğünüz öğütücü de yirmi dokuz doksan.
Şöyle üç katlı bambu sunum tabağı geliyor yetmiş dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Yine ambalajlanmış olduğu için, e, ve kurulu olmadığı için şöyle görselini sizlere göstermeye çalışıyorum. Büyüklüğünü de şöyle göstermeye çalışayım. yetmiş dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Bambu üç katlı sunum tabağı yetmiş dokuz doksan. Kenarlarında yükseklikler mevcut. Diğer mutfak gereçlerine geçelim. Altın yaldızlı sekiz parça seramik çerezlik seti geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi standlı iki katlı bir ana gövde mevcut. Şu alt kısımdaki büyük olanı, diğeri de bunun üst kısmı. Şöyle büyük olanını yandan derinliğini falan göstermek istiyorum sizlere. Bu da standın kurulacağı demir parçaları. Bu standın ikinci katı ve altı adet de küçük kaseden oluşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine bunlar da mermer desenli seramik, mermer desenli seramik çerezlik seti. yetmiş dokuz doksan bu ürünün fiyatı da. Borosilikat çaydanlık doksan dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle sizlere bunu da yakından göstermeye çalışıyorum. Süzgeci demliğinin içinde tamamen yüzde yüz borosilikat camdan üretilmiş, ateşe dayanıklı camdan üretilmiş, direkt ateşe temas edebilen camdan üretilmiş borosilikat çaydanlık doksan dokuz nokta doksan T L. Şöyle bu da çaydanlığı. Gördüğünüz gibi güzel bir ürün, zarif bir ürün. doksan dokuz doksan bu ürünün fiyatı da. Şöyle mermer desenli dörtlü porselen banyo seti geliyor. elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı. İki renk çeşidi mevcut. Şöyle birincisi bu. Gayet güzel, kaliteli. Zaten porselen, plastik değil. Ve sabunluğu da kaliteli. Şu sabunluğun baş kısmı da gayet güzel ve kaliteli, sağlam duruyor. Şu da şöyle diş fırçaları için ve sabunluk kabı.
elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Porselen dörtlü banyo seti. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun diğer bir çeşidi daha var. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Beyaz tonda ağırlığı var bunun da. elli dokuz doksan bu ürünlerin fiyatı. Haifer düdüklü çelik çaydanlık geliyor. iki buçuk litre kapasiteli. Bilenler bilir, eskiden böyle çaydanlıklar vardı. Şöyle gördüğünüz gibi mekanizması bu şekilde çalışıyor. Suyu koyup kapattığınızda kaynamaya başladığında şuradaki düdük ötmeye başlıyor ve suyun kaynadığını anlamış oluyorsunuz. yüz otuz dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle dışında da yine mermer desen mevcut. Bu hafta gelen ürünlerde bayağı bir mermer desenler var. kırk santimetre Colorina dekoratif kase yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Elde yıkayınız, tamamen el imalatıdır ibaresi mevcut. kırk santimetre büyüklüğünde dekoratif kase, Colorina marka kase yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Bu ürünler daha önce de gelmişti, hatırlarsınız. Şu şöyle birincisi. Bu kez gelişinde şöyle bir farklılık var. Her bir ürün kendine kendine özel bir e, çanta şeklinde kutuyla gelmiş. Tam bir hediyelik eşyalık şeklinde gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Diğerlerinin desenleri de yine bu şekilde. Ve çantası da yine şöyle görüyorsunuz. yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı da. Ve çok istenilen, çok beklenen lava döküm tencere, lava döküm derin tencere şöyle görüyorsunuz. yüz elli dokuz T L bu ürünün fiyatı da. Şöyle büyüklüğü bu şekilde. Sanırsam ya yirmi iki veyahut da yirmi dört santimetre genişliğinde. Çünkü kutu üzerinde ibaresi yok. yüz elli dokuz T L lava döküm tencere. Tekstil ürünleri geliyor bu hafta. Şöyle jakarlı kadife bornoz, bay ve bayan bornoz geliyor. altmış dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Üzerinde kendinden desenleri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeğe benzer, güle benzer desenler var bayan bornoz üzerinde. Bu da erkek bornozu. Fiyatları aynı altmış dokuz doksan. Şöyle görseli de yakından göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi jakarlı kadife Bornoz altmış dokuz doksan. Hurç geliyor bu hafta. Saten hurç. Şöyle gördüğünüz gibi ebatları kırk altıya kırk altı santimetre ve doksan, doksan iki santimetre genişliğinde, kırk altı santimetre yüksekliğinde, kırk altı, kırk altı santimetre derinliğinde ve doksan iki santimetre genişliğinde saten hurç. Güpürlü aynı zamanda. yirmi altı doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle iki renk mevcut. Bir pembe tonda bir rengi var. Bir de beyaz tonda rengi var. Şöyle güpürünü sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu pembe olanı, beyaz olanı da yine böyle bu şekilde. Güzel kaliteli bir ürün. Kumaş yapısı da gayet güzel ve kaliteli. Şöyle kumaş yapını da siz, yapısını da sizlere göstereyim. Saten ve içinde de, e, astarının olduğu belli yani. Şöyle çift kat elinize dokunduğunuzda hissediyorsunuz. Güzel bir ürün. yirmi altı doksan satenli mega hurç. Soley çift kişilik nevresim takımı yüz dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle bundan da yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yastık yüzleri, çarşafının rengini işte görüyorsunuz bu şekilde kahverengi tonda bir rengi var. Biraz daha sonbahara andıran bir nevresim takımı. İkisi de şöyle genel itibariyle şöyle baktığınız zaman hafif kahverengi tonları, çiçekler ve desenler kahverengi tonlarda. yüz dokuz T L bu ürünün fiyatı. Soley çift kişilik nevresim takımları. Güpürlü masa örtüsü yüz elliye iki yüz on ebatlarında şöyle gördüğünüz gibi yirmi yedi doksan bu ürünün fiyatı da. Şöyle gördüğünüz gibi kenarları güpürlü. Farklı renk seçenekleri mevcut. Bir beyaz, bir de açık kahverengi tonunda bir rengi var. Bu da pembe olanı. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi yedi doksan, yüz elliye iki yüz on ebatlarında güpürlü masa örtüsü yirmi yedi doksan.
Şöyle bayan panço geliyor bu hafta. Bunda da yine farklı renk seçenekleri ve desen seçenekleri mevcut. on yedi doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle siyah ve bordo ağırlıklı. Şöyle siyah beyaz ağırlıklı olanı var. Bayan pijama sabahlık seti altmış dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum sizlere görselini. Şöyle alt ve üst ve bir de üçüncü parça mevcut. Şöyle kumaş yapısı da gayet güzel. yüzde altmış beş viskon. Şöyle kumaş yapısını sizlere göstereyim. yüzde altmış beş viskon, yüzde otuz beş polyesterden üretilmiş. İki renk çeşi-, çeşidi mevcut. Bir beyazı, bir de böyle pembesi mevcut. altmış dört doksan bu ürünlerin fiyatı da. Şöyle taşlı tüylü bayan terlik geliyor. on dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle topuk kısmında biraz daha fazla sünger var ve yumuşak. Şöyle gördüğünüz gibi taş ve tüylerle süslenmiş bayan terlik on dört doksan. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki